Dünyanın en büyük kara imparatorluğunu kurmuş bir lider. Cengiz Han, savaş meydanlarında olduğu kadar dünya tarihine de damga vuran bir hükümdar. Peki nasıl oldu da zorlu bir çocukluktan çıkıp dünyanın en geniş topraklarına hükmeden bir lider haline geldi? Cengiz Han'ın askeri dehası imparatorluğunu nasıl genişletti? Bugün bu büyük hükümdarın hayatına, fetihlerine ve dünya tarihine bıraktığı kalıcı mirasına yakından bakacağız. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın ve tarih dolu içeriklerimiz için kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Şimdi bana katılın ve bu büyük hükümdarın geçmişine doğru bir yolculuğa çıkalım. Cengiz Han, asıl adıyla Temuçin, bin yüz altmış iki yılında Moğol kabileleri arasında doğdu. Babası Yesugey kabilelerin lideriydi. Ancak Temuçin henüz küçük bir çocukken babası düşman kabileler tarafından zehirlenerek öldürüldü. Bu trajedi Temuçin'in ailesinin zor bir yaşam sürmesine neden oldu. Kabile tarafından terk edilen ailesi Moğolların vahşi doğasında hayatta kalma mücadelesi vermek zorunda kaldı. Temuçin bu zorlu koşullardan büyüyerek daha çocuk yaşta liderlik özelliklerini sergilemeye başladı. Genç yaşlarında etrafındaki kabile liderleriyle ittifaklar kurarak Moğol kabileleri arasında yavaş yavaş yükseldi. Ancak onun en büyük düşmanlarından biri olan Jamuka ile ilişkisi oldukça karmaşıktı. Bir dönem dost, bir dönem düşman olan Jamuka, Temuçin'in ilerlemesinin önündeki en büyük engellerden biriydi. Temuçin bu kabileleri birleştirme vizyonuna sıkı sıkıya bağlıydı. bin iki yüz altı yılına kadar birçok kabileyi bir araya getirdi ve bu kabileler onu Cengiz Han, yani bütün halkların hükümdarları olarak ilan etti. Bu ünvan onun sadece Moğol kabilelerinin lideri değil, tüm dünyayı fethetmeye yönelik büyük bir hedef taşıdığını simgeliyordu. Cengiz Han savaş alanında tam anlamıyla bir dahi olarak kabul ediliyordu. Moğol ordusunu hızlı ve disiplinli bir güç haline getirdi. Atlı okçularla donatılmış bu ordu hız ve manevra kabiliyetiyle rakiplerine karşı ezici zaferler kazandı. Çin'deki Jin hanedanına karşı yaptığı seferler onun ilk büyük başarısıydı. Çin, Moğollar için zengin kaynakları olan bir bölgeydi ve Cengiz Han bin iki yüz on bir bin iki yüz on beş yılları arasında Kuzey Çin'i fethederek Moğol İmparatorluğu'nun genişlemesi için sağlam bir temel oluşturdu. Çin'in kuzeyinde birçok şehir, büyük şehir Moğolların eline geçti ve Çin Seddi bile bu hızla ilerleyen ordunun önünde duramadı. Çin'i fethetmek Moğolları sadece askeri olarak değil, ekonomik açıdan da güçlendirdi. Ancak Cengiz Han'ın fetihleri Çin'le sınırlı kalmadı. Batıya yöneldi ve Orta Asya'nın zengin şehirlerini hedef aldı. Harzemşahlar Devleti ile başlayan bu yeni sefer Moğol ordularının gücünü tüm dünyaya gösterdi. Harzemşah hükümdarı Alaaddin Muhammed, Cengiz Han'ın elçilerini öldürterek büyük bir hata yaptı. Bu hareket Cengiz Han'ın Harzemşahlar Devleti'ni yok etmek için büyük bir sefere başlamasına neden oldu. Buhara, Semerkant ve diğer büyük şehirler Moğolların saldırıları karşısında dayanamayıp düştü.
Harzemşahlar Devleti kısa sürede tarihe karıştı ve Orta Asya'nın kapıları Moğol İmparatorluğu'na açıldı. Cengiz Han yalnızca fetihleriyle değil, aynı zamanda imparatorluğu nasıl yönettiğiyle de tarihte büyük bir iz bıraktı. Farklı milletlerden, dillerden ve dinlerden oluşan bu geniş imparatorluğu bir arada tutmak kolay değildi. Bu nedenle Cengiz Han imparatorluğunu yöneten kanunları, yani yasayı getirdi. Yasa, Moğol İmparatorluğu'nun temel hukuk sistemiydi ve hem halkı hem de soyluları kapsıyordu. Herkes bu kanunlara uymak zorundaydı. Bu da imparatorluk içindeki düzeni sağlamanın en önemli unsurlarından biriydi. Cengiz Han'ın bir diğer önemli özelliği ise fethettiği topraklardaki halklara din özgürlüğü tanımasıydı. O dönemdeki pek çok imparatorluğun aksine Moğol İmparatorluğu'nda farklı inançlara sahip halklar barış içinde yaşayabiliyordu. Budist, Hristiyan, Müslüman ve diğer inançlara sahip insanlar Moğol İmparatorluğu'nda dinlerini serbestçe yaşayabiliyorlardı. Bu politikası ona fethettiği halkların desteğini kazandırdı. Ayrıca Cengiz Han, ticaretin önemini çok iyi anlamış bir liderdi. Moğol İmparatorluğu'nun geniş topraklarında İpek yolunu güvenli hale getirerek ticaretin genişlemesine katkıda bulundu. Tüccarlar, bilim insanları ve sanatçılar bu güvenli yollar sayesinde imparatorluk toprakları arasında serbestçe seyahat edebiliyordu. Cengiz Han'ın fetihleri sadece Asya ile sınırlı kalmadı. Orta Asya ve İran üzerinden batıya doğru ilerleyen Moğol orduları Avrupa'yı tehdit edecek kadar genişlemişti. Cengiz Han, Kıpçaklar ve Rus prenslikleri üzerine yaptığı seferlerle Karadeniz'in kuzeyindeki geniş toprakları fethetti. Bu seferler Moğol İmparatorluğu'nun sınırlarını daha da genişletti. Cengiz Han'ın ölümünden sonra bile Moğol orduları Avrupa'ya doğru ilerlemeye devam etti. bin üç yüz kırk bir yılında Moğollar Polonya ve Macaristan'ı işgal ederek Avrupa'yı tehdit etmeye başladı. Batı dünyası Moğolların bu kadar hızlı bir şekilde ilerlemesini beklemiyordu ve Moğol ordularının Avrupa'ya kadar gelmesi Batı'da büyük bir korku yarattı. bin iki yüz yirmi yedi yılında Tangut Seferi sırasında Cengiz Han hastalandı ve hayata veda etti. Ölümü Moğol İmparatorluğu'nun durmasına neden olmadı. Aksine oğulları İmparatorluğu genişletmeye devam etti. Moğol İmparatorluğu Cengiz Han'ın ölümünden sonra dört büyük bölgeye ayrıldı. Altın Orda, Çağatay Hanlığı, İlhanlılar ve Yuan Hanedanı. Bu dört bölge Moğol İmparatorluğu'nun farklı coğrafyalarda etkisini sürdürmesine olanak tanıdı. Cengiz Han'ın bıraktığı miras yalnızca fetihlerle sınırlı kalmadı. O, dünya tarihini şekillendiren bir liderdi ve Moğol İmparatorluğu onun stratejileri ve yönetim anlayışı sayesinde dünya tarihine damgasını vurdu. İmparatorluğun genişlemesiyle birlikte farklı kültürler arasında etkileşim arttı. Ticaret canlandı ve Moğolların dünya üzerindeki etkisi daha da derinleşti.
Cengiz Han tarihin en büyük fetihçilerinden biri olarak tarihe geçti. Onun askeri dehası, savaş alanındaki başarısı ve kurduğu imparatorluğun büyüklüğü dünya tarihini derinden etkiledi. Eğer bu videoyu beğendiyseniz tarih dolu yeni içeriklerimiz için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca Moğol İmparatorluğu ve dünya tarihindeki diğer büyük liderler hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.